Evet, çok kıymetli okul müdürüm, değerli müdür yardımcısı arkadaşlarım, sınıf öğretmenlerim, ülkemin ve milletimin aydınlık geleceği olan siz sevgili gençler. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyoruz. Okul müdürümüzün talebi üzerine İstanbul İtfaiyesi olarak Sivil Savunma Haftası sebebiyle çok çeşitli okullarda gerek yangın, gerek kurtarma eğitimleri noktasında çok ciddi adımlar atıyoruz. Allah göstermesin. İstanbul çok büyük bir metropol gençler. Ben şimdi sizlere öğrenci olmanız sebebiyle itfaiyenin telefon numarasını bir söyler, söylesem ne cevap verirsiniz? Olmadı. Bir dakika, bir dakika. İtfaiyenin telefon numarası kaç? Ama Yavuz Selim İlköğretim Okulu'na yaraşır ve yakışır bir şekilde istiyorum. Ağzınıza sağlık. Teşekkür ediyoruz. Gençler, benim evvela sizlerden bir istirhamım var. Bir itfaiyeci abiniz olarak bu ülkeye, bu millete, bu devlete hayırlı bir evlat olmaktan başka bir ideal peşinizde koşmayın. Öğretmenlerinizle iyi geçinin. Derslerinize çok iyi çalışın. Bu ülkenin aydınlık yarınlarını tesis eden avukatları, hukukçuları, başbakanları ve cumhurbaşkanları inşallah bu okuldan çıkacak diye düşünüyorum. Sevgili gençler, itfaiye sadece yangınlar konusunda değil. Evet, yangın Allah göstermesin. Nice umutların söndüğü, nice hayatların karardığı, nice insanların yaşamına mal olan bir yanlışlıktır, yapılan e, ters bir durumdur. O yüzden sizler evde elektrikli eşyalarla fazla oynamıyoruz. Çakmaklarla fazla oynamıyoruz. Kibritle asla ve asla ufak kardeşlerinize durumu düzeltici faaliyetlerde bulunuyorsunuz. O yüzden bunlara çok dikkat etmenizi özellikle istirham ediyorum. İstanbul İtfaiyesi sadece yangın olduğu gibi değil. Bunların yanı sıra sıkışmalı trafik kazaları, göçük olayları, Allah göstermesin deprem olayları, göçük altında kalma olayları, gerekirse canlı olan hayvanata karşı bile elinden gelen bütün gayreti yapar. Geçtiğimiz günlerde Ümraniye İstiklal Mahallesi'nde bir ihbar geldi. Polis kardeşlerimiz bize ihbarı verdi ve dedi ki itfaiyeci arkadaşlarımız bir köpek yerin yaklaşık iki buçuk metre derinliğinde ufacık bir çukura düşmüş. Tüm itfaiyeci arkadaşlarımız seferber olduk ve elimizden gelen bütün gayreti, çabayı, arzuyu sonuna kadar sarf ettik. Ve baktık ki yaklaşık dört saat sonra bile o hayvanı o çukurdan kurtarmanın mutluluğunu hep birlikte yaşamış olduk.
Çünkü bizim için en önemli enstrüman herhangi bir dil, din, ırk, mezhep ayrımı yapmak değil dostlar. Bizim için en önemli olan yaratılanı yaratandan ötürü sevmek. Onun için bu mücadeleyi veriyoruz ve aziz milletimize ve insanlarımıza elimizden gelen gayreti veriyoruz. Şimdi burada gerek Beytullah abiniz, gerek Fatih abiniz hep birlikte geldi. Her zaman okullara yapmış olduğumuz bir platform var. Nedir? E, ufak minyatür bir yangın çıkartıyoruz. Bu yangını da içerisi, içerinizden gerek ya okul aile birliğindeki yöneticilerimizle ya okul idaremizdeki yöneticilerimizle ve sizlerle birlikte bunu söndürmenin gayreti içerisinde oluyoruz. Gençler, yangını gördüğünüz an ne yapıyoruz? Evet, yüz onu arıyoruz. Heyecanlanmadan.